bir. Merhaba arkadaşlar. Junxing Archer'ın yeni üretmiş olduğu M yüz dokuz E A R T Max yayını inceleyeceğiz. Çift sistem yay olan R T Max bir önceki versiyonunu paylaşmıştım. M yüz dokuz E yeni versiyonda bir ay önce kadar duyuruldu. Sanırım YouTube'daki ilk videosunu ben çekiyorum. İlk izleyicileri de muhtemelen sizsiniz. R T Max'te M yüz dokuz E'ye göre bir takım farklılıklar var. Bu farklılıkları belirteceğim ilk önce. Farklılıkları anlatırken zaten yayı da bir nevi tanımış olursunuz diye tahmin ediyorum. Şöyle ki M yüz dokuz E'de kanatlar karbondu, R T Max'te alaşım. M yüz dokuz E'de e, makaralar. Ha, bu arada M yüz dokuz E'nin e, makara ve kanat e, kalitesi e, R T Max'e göre biraz daha iyi. M yüz dokuz E'de makaralar daha dairesel şekildeydi gördüğünüz gibi. Şöyle tersten koyayım anlamanız açısından. Daha dairesel bir şekli varken R T Max'te hafif elips şeklinde, genel olarak bildiğimiz makaralı yaylar gibi. R T Max hafif elips şekliyle bize let off kazandırıyor. Yani bekleme süremizi arttırıyor. Fakat M yüz dokuz E'de stop mevcuttu. Let off stop ile devreye giriyordu. Bu hafif elips olan makaralara göre biraz daha yorucu olabiliyor ister istemez. R T Max'te çekim ağırlığımız yetmiş librelere kadar yükseliyor. M yüz dokuz E'de altmış librelere kadar yükseliyordu. Hızımız M yüz dokuz E'de dört yüz seksen F P S'lere kadar çıkabiliyorken R T Max'te bu biraz daha fazla, on iki milimetre E, çelik top ile beş yüz elli F P S, on beş milimetrelerde de dört yüz altmış F P S'lere kadar düşebiliyor. R T Max'te şöyle bir değişiklik var. Ee, gövdede iki küçük makara eklenmiş. Bu iki küçük makara da kiriş direncini azaltacağından kaynaklı hıza olumlu olarak e, etki edecektir. Daha hızlı olmasını sağlayacaktır. M yüz dokuz E'de bu kiriş üzerinde e, şu iki parçayla sağlanıyordu. Ayrıca gövdeleri birebir aynı. Gövdelerine değinecek olursak gövdeleri birebir aynı. Yayda da gövdede Picatinny Rail mevcut. Yine bildiğiniz, istediğiniz aksesuarları, fener ya da lazer point gibi aksesuarları buna da takabilirsiniz. M yüz dokuz E'de yirmi bir inç aks uzunluğu varken R T Max'te bu on dokuz inçtir. Fakat bu yayın boyutunun değiştiği anlamına gelmiyor. Yayların boyu hemen hemen aynıdır. Birkaç santim bir fark var. Zaten şeyde iki inç beş santime tekabül ediyor. beş santim yok iki yayın arasında. Bunun sebebi de aks uzunluğu yayın uzunluğunu belirtmez bize. Makaralar arası uzunluğu belirtir. M yüz dokuz E'de makara daire şeklinde olduğundan kaynaklı o aradaki elips dediğimiz hafif yumurta kıvamı aks uzunluğunu daha kısa bir hale getirmiş R T Max'te. Bu dairesel şekilden kaynaklı da M yüz dokuz E aradaki aks uzunluğu bundan kaynaklı iki inç daha fazladır. M yüz dokuz E'yi bir kenara alarak yeni yayımıza dönelim. Nişangahı ok için sıfırladık. Şimdi e, ok için sıfırladığımız için sağ sol ayarı yapmayacağım. Sadece aşağı yukarı ayarı çelik top için. E, tabii ben bunu yapacağım ama siz dediğim gibi yine Picatinny Rail'e uygun bir lazer point alıp onu oka ya da çelik topa sıfırlayıp iki nişangahı ayrı ayrı kullanabilirsiniz.
Şimdi hafif sola almamız gerekiyor. Şöyle giriş delikleri ve çıkış delikleri. Tahtayı delmesini beklemiyordum. Burayı da mahvetmiş olduk böylece.
Bir uyarıda bulunayım. Ee, şimdi siz de fark ettiniz. otuz beş metrede olmasına rağmen çelik olduğu için hedefi yıktı fakat çelik top geri geldi. Yani o yüzden en az en az otuz beş metre sert zemine atacaksanız en az otuz beş metre aranızda bir mesafe bulunması gerekiyor. Şimdi sıra yetmiş metreye atış. Kaçırdık. Hedefler çok küçük çünkü. yirmi santim çapında. Hatta küçük hedefler on beş santim çapında. İlkini vurduk. Ama hedefi yıkamadık. İkinci hedefi yıktık. Birinci hedefe tekrar döneceğim. Onu da yıkacağım. Ondan sonra ağaçtaki hedefe yöneleceğim. İlk hedefi de yıktık ama köşeden yıktık. Şimdi ağaçtaki hedefe yöneliyorum. Bir. Biraz daha büyük olduğu için vurması daha kolay. otuz santim çapında o. Biraz değişiklik yapalım. üç adet on beş santim çapında Hardox hedefi. Daha yakın mesafeye aldım. Bir. Köşesine geldi. Hatta sıyırdı geçti. Bir daha atış yapalım.
üç atışta daha yakın mesafeden atış yapacağım. Tarihi geçmiş. Böyle daha mı iyi olur? Evet. Domates sosu atış yapacağım bir tane de. Yine aynı.
Hı.